Evet, Sasa'ya bakacağız. Sasa'da önce ana yöne bakacağız. Sonra ufak birkaç detay var orada. O detaya bir bakacağız. Algoritma sistem K M B'de açtığımızda çizginin üzerine atmasıyla fiyatın yukarı yönlü gideceğini zaten söylüyoruz. Bu sistemin özelliği bu. Eğer fiyat çizgi üzerindeyse yönü yukarı demektir. Buradaki çizginin altına inerse de yönü aşağı demektir. Başka hiçbir indikatör yoktur algoritma sistemde. Bu şekilde çizginin altı ya da üstü kavramlarıyla hissede yukarı mı gidecek, düşüş trendinde mi olacak bunları görmekteyiz. Bak, son olarak şu bölgeye baktığımızda yaklaşık on dokuz, on dokuz liradan başlayan hareket çizginin üzerine çıkmasıyla yapının artık yukarı yönlü elli üç elli dört liraya kadar yükseldiğini, hala bu çizgi üzerinde yukarı yapının devam ettiğini görmekteyiz. Şimdi şu bölümde uyarmış bir video çekmiştim. Artık çizgi ile arasındaki mesafenin açılmış olduğunu, buna dikkat etmeniz gerektiğini söyledikten sonra hissede üç tane taban olmasıyla beraber bakın çizgiye milimetrik bir dokunuş yaptığını gördük. Yine bu bölümde artık hazır olun, dikkatli olun çünkü yine bir hareket gelecek, majör bir hareket gelecek. Çünkü çizgiye dokunduğunda fiyat ya çok sert yukarı yönlü hareket eder ya da o çizgiyi çok sert aşağı kırar, yönü değiştirir. Nihayetinde de bu çizgiden hızlıca yukarı doğru gitti ve tekrardan çizgiye dokundu. Çok sert yukarı bir hareketi yaptı ama burada durdu. Burada durdu. Neden durdu? Ona bir bakalım. Önce bir sistem bire bir dönelim. Buradaki sistem bir de bize neyi söylüyor? İki sistemi aynı anda kullanıyoruz. Kain A, kain B. Biri çizginin altı üstündeyse, eğer ki aldıysa burası da nereye gideceğini söyler. Öbür taraf sat verirse, yani çizginin altına inerse fiyat, burası da düşerse nereye düşer onu söyler. İki çizgi arası testeredir. Burada onu görmemizi sağlar. Bir de düşüş trendi nereden itibaren hızlanacak? Yükseliş hangi aşamadan sonra yukarı yönlü hızlanacak? Bunları görmemizi sağlayan, bu dört maddeyi görmemizi sağlayan sistem bir. Şimdi bu bölüme baktığımızda çok fazla bilmenize gerek yok. Sadece kopya çekmeniz yeterli. Daha öncesinde neler olduğuna bir bakalım. Fiyat bir anda durup dururken iki çizginin üzerindeki insan çok sert yukarı gitmiş mi? Evet, gitmiş. iki bin yirmi yılından beri bunu yapmış. İsterseniz bantı on sene, yirmi sene öncesine, yıllar öncesine kadar da sarabilirsiniz herhangi bir hissede. Bu yapı standarttır sisteme göre. Eğer fiyat iki çizginin üzerindeyse çok sert yukarı gider. Burada da zaten fiyatın çok sert yukarıya gittiğini, yirmi lira seviyesinden çok sert yukarı gittiğini görmekteyiz. Birinci kural işlemiş. İkinci kural da şuydu. Eğer ki fiyat yeşil çizginin altına inerse kırmızıya gelir. Bu da diğer bir kuraldı. Bakın bu bölümde de yeşilin altından kırmızıya geldiğini görmekteyiz fiyatın. Ama tekrar iki çizginin üzerine çıkmasıyla da çok sert yukarı hareket geldiğini burada da görmekteyiz. Kopya çekerek e, Tüme varım yapacağız. Böylelikle ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Burada da iki çizgi üzerinde fiyatın hızlıca yukarı gittiğini görmekteyiz. Ama ne zaman ki fiyat yeşil çizginin altına inerse, tıpkı şurada olduğu gibi, bakın bu bölümde olduğu gibi temkinli olmak lazım. Neden? Yeşil çizginin altında kaldığı sürece fiyat kırmızıya gider. Yani kırmızı fiyatı gel bakalım buraya diye bir çağırır. Dokunur, tekrar gider. Onda bir sıkıntı yok ama o kırmızıyı kırarsa bütün iş değişir. Şimdi bugün neler yaptığına bir bakalım. İşte biraz da püf noktası burada olacak. Yaklaştırıyorum, daireyi aldım. Fiyat bugün son bir saat kala, seansın kapanmasına son bir saat kala yeşil çizginin altına tekrardan indi. Ha, bu korkulacak bir şey mi? Hayır. Bu temkinli olacak bir şey. Fiyat bu bir sarkma olarak kalabilir. Onda bir sıkıntı yok. Kural şu sisteme göre. Yeşil çizginin altında geçirdiği her saat, her dakika fiyat kırmızı çağırır. Fiyatı kırmızı çağırır. Net. Eğer ki bu bir sarkmaysa hızlıca yukarı gider. Burada elde tutulması gereken tek şey hala sistemin çizgi üzerinde al koşulunun devam etmesi. Ama fiyat burada yeşil çizginin altında kırmızı kalırsa kırmızıya gelecek demektir. Kırmızıya gelirse işte o zaman da fiyat tekrardan ana göstergede bizim bu kalın çizgimiz, yönü söyleyen çizgimize gelmiş olacak. İşler orada biraz daha değişecek. Evet, düzeltmeden artık trendin döndüğüne mi bakacağız? Yoksa yine daha öncesinde olduğu gibi yukarıdan aşağıya trende dokunup tekrar bu şekilde merdiven basamakları gibi devam edildiğinde fiyatın çıktığını mı göreceğiz? Onu konuşmaya erken. Ben sadece sistem hakkında detay veriyorum, bilgi veriyorum. Onu konuşmak için erken. Şu anda fiyat burada, çizgi burada, koşulları konuşuyoruz. Sistem bir sadece bize şunu söyler. Bakın bu çizginin altında daha önce geldiği gibi, geçen hafta, geçen ay geldiği gibi, beş yıl önce geldiği gibi, bir yıl önce geldiği gibi, bütün hisselerde yirmi yıldır geldiği gibi, bunda da der ki yeşil çizginin altında kalırsa hedef kırmızıdır der. Ama bir sarkma olarak kalır, buradan dönerse de yeşilin üzerine çıkarsa da bu da fiyatın çok sert yukarı gideceğini söyler. Yine örnek kopya çekelim. Bakın burada olduğu gibi. Fiyat yeşilin üzerinde çok sert yukarı gidiyor. Burada olduğu gibi yine daha öncesinde buralarda olduğu gibi fiyatın çok sert yukarı başlama yeri yeşil çizginin üzeri. İki çizgi arası testeredir. Şu anda testere bölgesinde kapanış yaptı. Yarın açılışa bakacağız. Gün içindeki hareketine bakacağız. Eğer ki yeşil çizginin üzerine atarsa çok sert yukarı ama altında kal kalmaya devam ederse de kırmızıya doğru Fiyatın arttığını görmek sürpriz olmayacaktır sisteme göre. <clears throat> Geldiğimizde diğer taraftan bugün neler yaptığına bir bakalım. Bir dakikalık açalım. Hani her hareketi görmek, trade etmek isteyenlerin kullandığı bir dakikalık. Bakın sat verdiği rakama bakalım. Saat olarak da bakalım. on yedi yirmi birde bir dakikalıkta çizginin altına inmiş ve hızlıca aşağıya doğru inmiş. Bir de on dakikalığa bakalım. Ben her hareketi o kadar trade etmek istemiyorum arkadaşım. Bana biraz trend lazım diyenler için hemen bir bakalım. Evet, zaten burada sattaymış. Çizginin altında sat koşul demektir. Satmışlar. Ee, kaçtan beri satmışlar bakalım. Ayın on beşi yani dün saat on dört otuzda çizginin altına on dakikalık inmiş. O andan beri sat kuralı devam ediyor. Sat kuralı bu çizginin altına indiğinden beri devam ediyor. Bakın çizgiye doğru dokunuyor, tekrar geliyor. Dokunuyor, tekrar geliyor. Eğer fiyat çizginin altındaysa kavram neydi? Her yükseliş tepkidir. Her yükseliş tepkidir. Neler yaptığına bakalım. Fiyat gelmiş çizginin altında on dakikalıkta sat koşulu gelmiş. Her yükseliş tepki. Her yükseliş tepki. Her yükseliş tepki. Bu şekilde yapa yapa bugün fiyatı buraya kadar getirmişler. Sadece bir on dakikalık açtım. Burada farklı periyotları açıp farklı şekilde trade edersiniz. bir dakikalık, beş dakikalık, on dakikalık. Çok fazla vaktinizi almamak için bir ve on dakikalığı tercih ettim. İki yapıyı gösterdim. Seanslık ana gösterge alda ama sistem birde dikkat etmeniz gereken bir noktayı söyledim. Al hala bozulmadı, devam ediyor ama sistem birde testere bölgesinde kapanış yaptığını söyledim. Orada kalırsa kırmızı çizgiye doğru fiyatın geleceğini söyledim. Bu arada bir ve on dakikalıklarda sat dediği noktaları gösterdikten sonra fiyatın neler yapmış olduğunu görmekteyiz. Hatta bugün Twitter'da da şöyle bir şey yazdım. altmış dakikalıkta görünüm. Sat devam ediyor ve ekliyor. Sistem diyor ki altmış dakika ala geçemez ve mavi altına inerse kırmızı diyor. altmış dakika çizgi üstünde sert yukarı gider diyor. Sistemlerinizden anlık bakınız da uyardım. Yani altmış dakikalık dediğim işte benim burasıydı. Burada bir sat koşulu var. Çizginin altında kalması biraz sıkıntı arz ediyor. Üzerinde de çok sert yukarı gider. Daha önce olduğu gibi biliyoruz. Diğer hisselere geçelim hızlı hızlı.